But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed.
Selamlar. Black Clover evreni hala birçok farklı gizemle dolu ve final chapter'larının gelmesiyle de bu gizemlerden en azından birkaç tanesinin ortaya çıkacağını tahmin ediyoruz. Bugünkü konumuzda bu gizemlerin içerisinde belki de en önemlilerinden olan elemental ruhların sonuncusu olacak. Baştan şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Serinin yazarı ben değilim. Adam ne yazmak isterse onu yazar tabii ki. Ben sadece halihazırda bulunan gerçekleşme ihtimali yüksek teorileri ve bu teoriler hakkındaki düşüncelerimi anlatacağım. Uzatmayalım, başlayabiliriz artık. Spirit Magic, Türkçesiyle ruh büyüsü, kullanıcının bir elemental ruhu çağırmasına izin veren oldukça nadir bir büyü türüdür. Bu büyüyü kullanan kişiler de Seiretsuki yani ruh ev sahipleri olarak bilinirler. Burası önemli. Elemental ruhlar kendileriyle aynı sihirli niteliğe sahip olan bireysel büyücülerle bağ kurar ve onlara hizmet ederler. Ev sahibi ölürse ruh gidip kendine layık başka bir sahip bulur. Yine alternatif olarak Kalp Krallığı'nın kraliçelerinde gördüğümüz gibi su ruhu Undine miras yoluyla yeni sahibine geçiyordu. Ruhlarla ilgili bahsetmemiz gereken son şey ise aziz aşama denilen Yuno ve Bell'in birbirlerine yüzde yüze yakın bir bağa ulaştığı aşamadır. Bu aşamada şeytanları yok edebilecek derecede güçlü büyü üretmelerine izin verilir. Elemental ruhlarla ilk karşılaşmamız bir zindanda hazine odasını keşfeden Yuno'nun gizemli yazılar içeren bir parşömen bulmasıyla oldu. Yuno kelimeleri okurken parşömen parlamaya başladı ve yazı kayboldu. Daha sonra da Yuno ne zaman güce ihtiyaç duysa ortaya Sylph adında Yuno'nun Bell diye seslendiği rüzgarın elemental ruhu ortaya çıkmaya başladı. Belli bir süre sonra da hiç gitmemeye başladı zaten. Yuno nereye, Bell oraya. Parşömen kısmı detay olabileceği için anlattım. Teorilerde karşımıza çıkacak. Ateş ruhu Salamander'ın Fana'yı ilk seçtiği anı bilmemekle beraber su ruhu Undine'nin de miras yoluyla aktarıldığını söyledik. Şimdi dördüncü elemental ruhumuz ne? Hangi yolla sahibini seçer? Sahibi kim olacak gibi soruların tahmini cevaplarına bakalım. Öncelikle Sylph, Samanderler ve Undine'ler on altıncı yüzyılda Paracelsus tarafından kategorilendirilen dört temel elementin temsilcileridir. Sylph rüzgarı, Salamander ateşi, Undine de suyu temsil eder. Dördüncü ve son element temsilcisi de dünyayı yani toprağı temsil eden cücelerdir. Cüceler pigme veya gnom olarak adlandırıldıkları ve büyük ihtimalle elemental ruh gnom ismiyle karşımıza çıkacağı için bundan sonra öyle sesleneceğim. Garipsemeyin o yüzden. Buradan kesin ve net bir biçimde, gerçi biz yine kesinlik vermeyelim, yüzde doksan dokuz oranında dördüncü ruhumuzun dünya elementine sahip olacağı sonucuna gidebiliriz. Ve yine tabii ki gitmeyebiliriz. Çünkü hatırlarsanız Kalp Krallığı'ndaki gardiyanlar beş taneydi ve beşincileri elektrikti. Yani elektrik de gelebilir, karanlık da gelebilir, ne bileyim bitki falan da gelebilir. Yazara bağlı bir şey bu tamamen. Ama yüksek ihtimalle toprak gelecek.
Şimdi ilk ve benim de en çok ihtimal verdiğim teori dünya ruhunun Charmy'ye veya onun cüce tarafının bir yakınlığına bağlanması olacak. Charmy'nin bir cüce insan melezi olduğunu görmüştük zaten. Bunu gösterip bize arka planı an- anlatılmamıştı hatta. İşte bu arka planın dördüncü ruhun hikayesiyle beraber anlatılacağını ben neredeyse eminim. Charmy'ye geleceğini tam olarak düşünmüyorum. Çünkü onun iki büyüsünü de gördük. İki büyüsü olmasının nedeni de melez olmasıydı bu arada. Charmy şeytan sahibi falan değil. Büyülerinin biri destek tipi olan ve biri de kurtla gelen form değiştirmeli büyü. Kurtla gelen yüksek ihtimalle toprak temelli bir büyü olsa da saf toprak büyüsü olmadığı için Charmy'ye vereceklerini düşünmüyorum şahsen. Ki eleman zaten hali hazırda hayvani derecede bozuk. Daha fazlasını da almasın bence. Dediğim gibi Charmy'nin bir akrabasına gidebilme oranı bence en olası teori. Peki gerçekten dördüncü elemental ruh Gnome olursa bu Black Clover evrenine ne katar? Beni en çok heyecanlandıran noktalardan biri de bu. Hatırlarsanız diğer üç elemental ruhun bize alttan alttan verdiği farklı pasif yetenekler gibi özellikleri vardı. Salamander'ın büyüsü Cadı Kraliçesi arkında Fana tarafından yakınındaki büyüyü yok etmek için kullanılmıştı. Undine'nin büyüsünün zaten etrafındaki su büyülerini güçlendirdiği bize söylendi ve Vanica Noel Savaşı'nda Vanica'yı zayıflatırken Noel'i güçlendirdi. Yuno'nun da çeşitli olaylarda Sylph sayesinde etrafındaki manayı kontrol edebildiğini gördük ki Zeno'nun mekansal mana hakimiyetini bile dağıtmıştı. Elementlerle olayları ilişkilendirdiğimizde ateşin büyüyü yaktığını, suyun büyüyü azaltıp art- arttırabildiğini ve rüzgarın mekansal olarak büyüleri bozabildiğini söyleyebiliriz. Toprak ve cüceler yan yana geldiğinde de aklıma gelen bir numaralı özellik yaratma büyüsü oluyor. Mana yaratmaktan bahsetmiyorum ama bu da bir olasılık. Silah yaratmaktan bahsediyorum. İçinde cücelerin olduğu mitlere bakarsanız Thor'un çekici gibi çoğu efsanevi silah cüceler tarafından yaratılmıştı. Ana karakterimiz Asta'nın ve senpai'miz Yami'nin kılıç kullanıcıları olduklarını düşünürsek bu olasılık hikayesel açıdan da evrene cuk diye oturuyor bence. Çok fazla cüce dedik, o yüzden diğer teorilere geçiyorum. Black Clover evreninde temelde dört tane krallığa sahibiz. Rüzgar ruhu Sylph'in ortaya çıktığı Yonca Krallığı, Ateş ruhuna sahip Fana'nın geldiği Elmas Krallığı, Su ruhu Undine'ye sahip olan Kalp Krallığı ve henüz bir elemental ruha sahip olmayan Maça Krallığı. Bıraktığımız noktada Maça Krallığı'nda bulunduğumuzu ve oranın hikayesinin tam olarak bitip bitmediğinden emin olmadığımız için dördüncü ruhun Maça Krallığı'nda ortaya çıkma olasılığı oldukça fazla. Yine bu teorinin farklı bir versiyonu olarak Yuno'nun Maça Prensi olduğunu ve Fuego'nun Yonca Kraliyeti'nden olduğunu düşünürsek Elmas Krallığı'nın kraliyet ailesi eğer varsa iyi bir aday çıkartabilirler. Teori bu kadar. Başka detay yok. Cücelere falan bağlanıyor Elmas Krallığı'ndan falan da dağlık alan yani. Yani cüceleri anlattık zaten, bir daha üstünden geçmek istemiyorum. Geçtim.
Halihazırda tanıdığımız karakterler arasında toprak ruhuna sahip olabileceği düşünülen karakterler Mavi Güller'in Sol'u ve Elmas Krallığı'nın Mars'ı. Ancak bana göre ikisinin de ihtimali oldukça düşük. Sol evet saf dünya büyüsü kullanıyor ama evren ortalamasında oldukça normal bir karakter. Ona böyle bir güç vermek biraz hayal gücünün fazla yükselmesi olarak görülür bence. Mars ise temelde mineral büyüsü, toprak büyüsü sayılabilir ancak diğer üç elemental ruhta gördüğümüz üzere büyünün saf olması gerekiyor. Ve yine Mars evet sevdiğim bir karakter ama bu güç ona verilirse yine hikayesi olarak zayıf kalacağını düşünüyorum. Eğer ona giderse de güç olarak diğerlerine yetişmek için bayağı büyük bir desteğe ihtiyacı olacak. Konu yine cücelere geliyor ama o kadar cüce cüce dedik. Hem cücelerle hem toprak elementiyle alakalı olan farklı misal yaratıklarımız da var. Devler ve troller. Daha cüceler açıklanmadığı için onlara gireceklerini düşünmüyorum ama bir Jotun'un toprak ruhu olması da ayrı bir asillik olur bence. Hazır buraya gelmişken de Black Clover koskocaman gizemli evreninde daha kaç tane misal varlık yer alıyordur kim bilebilir ki? Şeytanlar varsa melekler de vardır mesela. Ay, çok değişik noktalara doğru gidiyoruz. Geçiyorum. Teorilerin gerçekleşme ihtimali gitgide düşüyor ve sıradaki teorimiz birazcık dünya elementinin genişliğini kullanıyor. Mars'ın da içinde bulunduğu şu ana kadar gördüğümüz karakterlerden Mimosa, William ve Klaus dünya ruhu için adaylar. Bunun nedeni de dünya elementinin hem toprağı hem metali hem bitkileri kapsaması. Ama tekrar söylüyorum, bence saf toprak büyüsü çok daha iyi bir seçim olacaktır. Yine de Mimosa hakkında gördüğümüz bazı çılgınca teoriler var. Kesinliği net olmadığı için paylaşmak istemiyorum. Çizim hatası olma ihtimali de var. Ama bilerek yapılmışsa dünya ruhunun Mimosa'ya gideceğini Yuki Tabata çoktan karar vermiş olabilir. Ama tekrar söylüyorum, basit bir çizim hatası da olabileceği için şu anda paylaşmayacağım. Belki videosunu yapabiliriz ama gerek görmüyorum şahsen, çok küçük bir olay. Tek sahnede bir şey geçiyor. Bu kadar yani. Mimosa demişken oldukça sınırlı olsa da Dyrroth'un dördüncü ruh olduğunu düşünenler var. Değil arkadaşlar. Dyrroth'lar bir peri ırkı ve eskiden her ağacın bir Dyrroth olduğuna inanılırdı. Elfler insanlar gibi bir topluluk yani Dyrroth'lar. Bize animede gösterilen de büyük ihtimalle onların lideri gibi bir şey veya her ormanda bir tane Dyrroth olarak düzenlenmiş. Evet, hikayenin üstü açık noktalarından biri ama o bir ruh olsaydı bize söylenirdi diye düşünüyorum şahsen. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Discord sunucumuzun linkini yorumlara bırakıyorum. Katılırsanız ve gelip muhabbet edersek ben mutlu olurum. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Sevgiler ve saygılar.